Suriyeli muhalifler arasında Beşar Esad rejimine yönelik mücadele stratejilerindeki görüş farklılığı günden güne derinleşiyor. Suriye Ulusal Konseyi ile Özgür Suriye Ordusu arasındaki söylem farkı aradaki çatlağı daha da belirgin hale getiriyor. İstanbul'da bir araya gelen muhalifler üzerinde uzlaşabilecekleri ortak bir sonuca ulaşamadı. Suriye Ulusal Konseyi Sözcüsü Batma Kadmani'nin açıklaması ise durumu özetler nitelikte.
There is a text which is not fully approved in all its uh, components by the Council.
Ortada konseyin tüm üyeleri tarafından henüz onaylanmamış bir metin var. Metin üzerinde yeniden tartışılacak ve değiştirilecek.
It is going to be rediscussed and modified.
Ardından bazı yerler düzeltilecek.
With this text, we will go to uh, prepare for the conference at the Arab League.
Daha sonra bu metinle Arap Birliği'nde biz bir konferans düzenleyeceğiz. Muhalif gruplar arasındaki görüş ayrılığı özellikle Suriye Ulusal Konseyi'nin silahlı saldırılarla ilgili Özgür Suriye Ordusu'na yönelik eleştirilerinden kaynaklanıyor. Öte yandan ülkedeki Arap Birliği gözlemcilerinin gönderdiği raporların kendilerini tatmin etmediğini bildiren muhalifler konunun Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne havale edilmesini istiyor. Ancak Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden Rusya'nın Beşar Esad rejimine açık desteği muhalifleri zor durumda bırakıyor. Öyle ki son olarak Rusya'nın iki savaş gemisini Suriye'ye göndermesi ve bu gemilerin Tartus limanına demirlemesi olası bir dış müdahaleye karşı Moskova'nın Esad'ı yalnız bırakmayacağı şeklinde yorumlanıyor.